Bir dakika arkadaşlar.
Değil miyiz?
Orman bölgesinin, orman e, kurumunda çalışan arkadaşlar orada değil mi?
Arkadaşlar bak bir iş, bak arkadaş belediye başkanıyla ve yetkili amirimiz konuşuyor. Onlar gelecek.
Güvenlik bölgesine ormanda çalışan arkadaşlarımız gidiyor, doğru mu?
Tamam mı? Ben de girmem, siz de girmeyin lütfen. Zaten gereken yönetimler yapılıyor.
Hozat Belediyesi'ndeki arkadaşlar gidiyor. Hozat'taki insanlar gidiyor. Neden buna dair karşıtlık nedir? Bunun engellenmesine sebebi nedir? Onu anlam anlamış değilim. Yani o insanlar gitsin orada ölsün, siz gitmeyin midir? Ya da başka bir şey mi var bu işin altında?
Ya bu politik bir şey de değildir yani, eylem de değildir.
Niye olsun ya? Ne politiği ya?
Politik eylem de değildir yani,
Zaten dediğim gibi özel
Allah Allah.
orman yangınlarını söndürmeye gitmek suç da değildir.
güvenlik bölgesi dışında olmuş olsa zaten problem yok. Ama elinde olduğu için zaten alım olmuyor.
Suç da değil. Öz, iyi de özel güvenlik bölgesi dahilinde memuru gidip feda edeceksin de biz mi gidemeyeceğiz?
Yani hayır, yani ben kimliğinizi göreyim, kurum kim kurum personeli olduğunuzu kanıtladığınız dahilinde ben göndereceğim sizi diyorum.
Yani anlamadım. Ben bir yurttaşım efendim.
Böyle bir kimlikle vermeyeceğiz.
Evet.
O bak bak şöyle bir şey değil. Bize deyin ki ya oraya kaç kişi gidiyor? Sayısını almak istiyoruz. Şu ve benzeri al, alın. Tamam. Eyvallah. Çünkü biz oraya yangın için gidiyoruz. Oraya gittiğimizde oradaki orman müdürlüğündeki insanlara da haber verin.
Bakın çok zarar görmeden lütfen izin verin geçelim. Yapmayın bunu.
Muhtemeldir o güvenlik güvenlik bölgesi ise muhtemelen güvenlik güçleri de orada. Doğru mu? Bizim oraya gidişimize bakarsınız, kontrol edersiniz. Ancak bu kadar yapabilirsin. Bunun dışında bizim oraya yangını söndürmeye gitmemizi engelleyemezsiniz. Öyle bir hakkınız yok. Öyle bir şey yok.
Başkanım, özel güvenlik bölgesi olduğu için böyle bir hakkımız var.
Bakın şu anda, bakın bir şey söyleyeyim.
Böyle bir hakkımız var. Özel güvenlik bölgesi.
Söyleyebilir miyim?
O zaman söndürün. Söndürün o zaman.
Tamam, çalışmalar devam ediyor zaten.
O zaman söndürün.
Çalışmalar devam ediyor zaten. Çalışmalar devam ediyor.
Bakın. Şunu söylüyorum.
Yetersiz gelmiş ki çağrı.
Bak şunu söyleyeyim. Bütün kimlikleri alın. Sizin sizde kalsın.
Evet.
Bu, bu mu ya? Yani bizim derdimiz davamız buradaki yangınlarda. Bakın biz şu anda Manavgat'ta personel gönderdik oraya söndürmek için. Bak şu anda Bodrum'da yanıyor. Bilmiyorum Muğla'nın birçok yerinde, Antalya'nın birçok yerinde yanıyor ve biz oraya destek gönderiyoruz. Aynı yangın burada da var. Biz sadece söndürmek istiyoruz. Kontrol altına almak istiyoruz. Bizim derdimiz başka bir şey değil ki. Ya böyle bir şey.
Başkanım, anlıyorum sizi.
Peki neden siz bizim önümüzü kestiniz?
Yani şöyle, siz, siz ve belediye kamu personeli dahilinde biz göndereceğiz kimliğini gördüm.
O ilginç. Şu anda bak İçişleri, bak bir şey söyleyeyim.
Ama sivil
Ya
İçişleri Bakanı, bakın.
vatandaşı gönderemeyiz.
hepimiz vatandaşız ya.
İçişleri Bakanlığı'nın,
Memur Bey.
Türkiye Cumhuriyeti
bak bir dakika.
Sivil, evet.
vatandaşıyız biz kardeşim.
İçişleri Bakanı şu anda çağrı yapıyor. Diyor ki, bakın İçişleri Bakanlığı şu anda çağrı yapıyor.
Böyle bir saçmalık dünyada varsa biz de buna uyalım.
Şu an başkanımız konuşuyor
Diyor ki her
Yanlış.
da.